Merhaba arkadaşlar, ben Gian Gamers'ın Salih ve bugün size duyuru amaçlı video çekiyorum. Kanalımız yeni açıldı. Ee, ismi Gian Gamers T R. Ee, ben tek çekeyim, tek videolar değil. Alperen diye bir arkadaşımız var. Onunla da çekeceğim. Onunla da video çekeceğim. O da yani bana yardım edecek. Bir de bu benim bireysel kanalım. Ee, bireysel kanalım. Kendim açtım. Normalde Alperen'le kendi kanalımız vardı. Ben de bireysel açayım dedim. İsmi Crazy Gaming. Ay. Bir hmm, beraber açtığımız Alperen'le Crazy Gaming T R. Benim açtığım Gian Gamers T R. Yani yeni kanal. Bu ilk videom olacak. Ee, istediğiniz bir oyun çekebilirim. Yani ne bileyim, istediğiniz Minecraft, Far Cry, Assassin's dört, Assassin's Creed dört falan. Online oyun. İstediğiniz bir oyun çekerim. Siz yorumlara yazın, ben çekerim yani. Ee, işte bu kadar. Alperen de videolara gelecek. Hem de fazlasıyla. Ee, artık her gün iki video falan gelebilir. Bazen bir, bazen hiç gelmeyebilir. Genellikle en az bir, yani günde bir video gelir en az. İşte bu kadar. Like atmayı unutmayın. Bu video o kadarlıktı işte. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Ve bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.